Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Bitcoin'in düşüşünün ardından kripto analitik firması Santiment'e göre kripto para balinaları aktif olarak 3 kripto para birimini biriktirirken, 2 kripto para birimini elden çıkardığı analizi paylaşıldı. Santiment, balina hareketlerini izleyerek yükselişi ya da düşüş eğiliminde olan kripto para birimleri ile ilgili önemli ipuçları yakalanabileceğini ifade ediyor. Bu videoda verilere göre alınan ve satılan coinleri sizlerle paylaştık. İşte balinaların biriktirdiği coinler şu şekilde. Santiment'in açıklamalarına göre 1 milyon adet ile 10 milyon adet arasında skale tutan balina cüzdanlarının sayısı son bir haftada gözle görülür bir artış gösterdi. Santiment'e göre balinalar ikinci olarak Maker biriktiriyor, 100 ile 10 bin adet arasında MKR tutan balina adreslerinin sayısı Kasım ayının ikinci yarısında gözle görülür bir artış yaşadı. Santiment'in açıklamalarına göre son olarak balinalar Ocean protokole yatırım yapıyor, 1 milyon ile 10 milyon adet Ocean bulunduran balina cüzdanlarının da Kasım ayının ikinci yarısından bu yana artışta olduğu ifade ediliyor. Balinalar hangi coinleri satıyor sorusunun cevabı ise şu şekilde. Santiment, 1 milyon ile 10 milyon REN arasında varlık bulunduran balina adreslerinin sayısının geçtiğimiz hafta azaldığını belirtiyor. Ayrıca analitik firmasına göre, 1 milyon ile 10 milyon arasında The Graph bulunduran balina cüzdanlarının sayısı da son 2 haftadır düşüş eğiliminde bulunuyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.